Türkiye ne yazık ki, üzülerek ifade ediyorum, ders alan bir ülke değil. Biz binayı okuyoruz, dönüp dönüp yeniden okuyoruz. Aynı şeyleri yaşamaktan bıkmıyoruz. Soma'da yanıyoruz, Soma'da ölüyoruz, dönüyoruz Şırnak'ta ölüyoruz, dönüyoruz Zonguldak'ta ölüyoruz. Ama bir türlü bu işi nasıl alt ederiz, bu işi nasıl yok ederiz hiçbir iktidar düşünmüyor. Yani öyle bir özelliği yok. Düşünün, dünyanın, dünyanın en çok maden üreten, daha doğrusu kömür üreten ülkesi Çin. Çin'in ölümleri bizim onda birimiz değil. Adamlar dünyanın en çok kömürünü, yani yüzde elli kömürünü üretiyor. Ölen insan sayısı Türkiye'den on kat daha düşük. Onun için bu kafalardan Türkiye'nin sıyrılması gerekiyor. Kader diyenlere de buradan acıyarak bakıyorum. Ya itikatları ve İslami bilgileri yok. Kader şudur Sayın Cumhurbaşkanı, beni dinle de her ne kadar İmam Hatip bilsen de burada taş medresede az da olsa İslam'ı veya kitapları karıştırmış bir kardeşiniz var. Tedbiri almadan körü körüne kuyunun dibine düşmek kader değil. Kuyunun dibinde ölmek kader değil. üç yüz metre aşağıda tedbir almadan, önlem almadan ölmek kader değil. İslam böyle bir kader tarifi yok. Akıllı uslu ol. Olup biteni hemen kılıf bulmakta mahirsin maşallah. Değerli kardeşlerim, ülke bu anlayıştan kurtulmak zorunda. Ülke bu kafalardan kurtulmak zorunda. İnsana değer vermeyen insanlardan hayır gelmez. İnsana değer vermeyen iktidarlardan, siyasilerden millete hayır gelmez. En şereflisi insandır. İnsan yaşamı kutsaldır. Arabalar kutsal değildir. Kömürler kutsal değildir. Çıkarttığınız kömürler insanlardan daha değerli değil. Bu anlayışa varmadığımız müddetçe bizim dertlerimiz bitmez.